Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Dünyanın birçok noktasından haberimiz olacak. Özellikle tabii ki de gündem bugün gerçekleşen Türk Devletleri Teşkilatı. Fakat unutmamamız gereken, arada kaynamaması gereken önemli bir zirve gerçekleşti. Fransa'da Libya konulu zirve gerçekleşti. Dışişleri Bakan Yardımcımız Büyükelçi Sedat Önal Paris'te Libya Milli Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ile görüştü. Görüşmede Paris'te bugün düzenlenen Libya Konferansı bağlamında Libya'daki siyasi sürecin ele alındığı duyuruldu. Görüşmeler sonucunda Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron paralı askerlerin Libya'dan çıkarılması konusunda ve Libya seçimlerinin belirlenen tarihte yapılması konusunda mutabakata varıldığını duyurdu. Toplantı ile ilgili bu şekilde kararlar alındığı ifade ediliyor. Yine Fransa Başbakanı Macron'un bir tarafında Libya Başbakanı Dibeybe, diğer tarafında Libya Cumhurbaşkanı Muhammed Menfi'yi görmekteyiz. Libya Dışişleri Bakanı geçen gün görevden alınmasına rağmen Başbakan tarafından görevine devam etmesi istenen Necla Menguş'u da ilk kez Cumhurbaşkanı'yla aynı kare içerisinde görüyoruz. Bu olaydan sonrasından bahsediyoruz. Diğer haberlerimize bakalım. Gala Askeri Hava Üssü, yani kardeş ülke Azerbaycan'ın Bakü ilinden görüntüler görmektesiniz. Hava Kuvvetleri Komutanlığımız tarafından Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerimize yakın hava desteği işbirliği kapsamında ileri hava kontrolör eğitimi veriliyor. Gelelim artık Türk Konseyi dememeye çalışacağız fakat ağız alışkanlığı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulduğunu duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Karabağ Zaferi dolayısıyla Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e Türk Konseyi adına Türk Dünyası Ali Nişanı takdim etti. Kısacası şeref nişanı verildi. Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi'nin liderleri ki yeni ismi dediğimiz gibi değişti. Cuma namazını Demokrasi ve Özgürlük Adası'ndaki Fatih Rüştü Zorlu Camisi'nde kıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Konseyi olarak Afrika'ya 2,5 milyon doz aşı bağışlayacağız. Bunun 2 milyonunu Türkiye olarak biz bağışlayacağız açıklamasında bulundu. Aile resmimizi daha da zenginleştirmek için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni aramızda görmeyi canı gönülden arzu ediyoruz. Yine önemli bir gelişme yaşandı. Deneyimli isim Binali Yıldırım, Türk Teşkilatı Konseyi'ne Aksakallı olarak atandı. Yani Aksakallılar Konseyi'nin başkanı olarak atandı. Diğer haberlerimize bakalım. Ürdün'ün başkenti Amman'da yüzlerce kişi hayat pahalılığı ve başbakanın yetkisini arttıran savunma yasasını protesto ediyor. Siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşlarının çağrısı üzerine cuma namazı sonrası Amman'ın merkezindeki Hüseyin Camisi önünde toplanan kalabalık Nail Meydanı'na doğru yürüyüşe geçti. Suriye'nin İdlib ilinde eski tutuklu kadınlar Beşar Esad rejiminin hapishanelerinde alıkonulanların serbest bırakılması için gösteri düzenliyor. Babül Hava sınır kapısı önünde yapılan gösteriye daha önce Esed rejimi güçleri tarafından alıkonulan onlarca kadın ve insan katıldı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'dan ülkemize yönelik açıklamalar geldi. Mülteciler Türkiye'den gelirken Avrupa Birliği Türkiye'de kalmaları için finansman sağladı. Aynı şekilde Belarus'a mülteciler için uygun koşulları sağlamaları için yardım etmek neden mümkün değil şeklinde açıklamalarda bulundu. Başkan yardımcısından da açıklamalar geldi. Kendisi pazartesi günü Bağdat'ı ve önümüzdeki hafta ülkemizi ziyaret edecek. Avrupa Birliği olarak şu an bir nevi dostlarımızı sayıyoruz ve dostlarımız çok olduğu için mutluluk duyuyoruz şeklinde kendisinden ilginç bir açıklama geldi. İran'ın sözde dini lideri Ayetullah Hamaney'in Meşhed temsilcisi ve İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin kayınpederi Ayetullah Alemulhade, halkın yaşamı 100 gün ya da 3 ayda düzelmez. Aslında şunu söyleyelim, neden bunu diyor? Çünkü reisi seçim vaadinde 100 günde birçok sorunu düzelteceğini söylemişti. Başkanlığı üzerinden 100 gün geçti. Reisinin adını bile sık sık duymuyoruz. Kendisi ortalıkta gözükmüyor. Zaten Hamaney tarafından ülke yönetildiği için kukla başbakanlar atanmaya devam ediliyor. Önemli bir gelişme aktaralım. Bayraktar TB2 için Aselsan CATS siparişi gerçekleşti. Baykar ile Aselsan arasında Bayraktar TB2 insansız hava aracı için Aselsan'ın ürettiği elektrooptik sensör sistemi için sipariş sözleşmesi imzalandı. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar bir ay gibi sürede Aselsan kameralarının entegrasyonu yapıldı. Bu kameralar hem ülkemize teslim edildi hem de 5 ülkeye ihraç edildi açıklamasında bulundu.
Vesileyle bu CATS kameranın geliştirilip ülkemize kazandırılmasında emeği geçen tüm yöneticilerimize ve teknik ekibe şükranlarımı sunuyorum. Malumunuz bizim geçtiğimiz yıl 2. Karabağ Harekatı kapsamında SİHA'larımızın başarısının sonrasında daha önce Kanada'dan tedarik ediyorduk bu sistemleri. Ama sonrasında bir ambargo ile karşı karşıya kaldık. Ama biz hemen bir ay gibi bir sürede Aselsan CATS kameraların hemen o süreçte zaten daha önceden başlamıştık. Entegrasyonu yapıldı ve bu kameralar halihazırda hem ülkemize teslim edildi hem de bakın bugün burada ilk defa açıklıyorum. 5 ülkeye biz bu kameraları ihraç ettik.
O yüzden bazen kötü gibi gördüğümüz şeylerde ülkemiz lehine iyi sonuçlar çıkıyor. İnşallah biz durmadan ilerleyerek bu sistemleri daha da geliştirerek, daha da olgunlaştırarak dünyanın en iyi teknolojilerini sadece SİHA ile değil kendi başına da bu sistemler ihraç edilir hale gelecek. Halihazırda zaten SİHA'larla bu başarı elde edilmiş durumda. Ben bu vesileyle böylesine önemli bir projede yer alan ekiplerimizi tebrik ediyorum.
Diğer haberimiz kardeş ülke Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, bir diğer kardeş ülke Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'la bir araya geldi. Görüşme sırasında devlet başkanlarının ticaret, ekonomik etkileşim ve enerji sektöründe işbirliğini görüştüğü ifade edilmiş. Bununla ilgili resmi açıklama ve görüntüler Kırgızistan Cumhurbaşkanlığı Basın Dairesi tarafından servis ediliyor. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Genel olarak günün kısa bir özetini geçersek, Türk Konseyi 8. Zirvesi kapsamında Türk Devletleri Teşkilatı ilan edildi. Türkmenistan gözlemci üye oldu. 2040 Vizyon Belgesi onaylandı. Genel Sekreterlik binası açılmış oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk dünyasının ayrılmaz parçası olduğuna vurgu yaptığını da hatırlatalım. Böylelikle bir zirve daha noktalanmış oldu ve biz de böylelikle videomuzun sonuna geliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.